Herkese yepyeni bir videodan selamun aleyküm arkadaşlar. Bu 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın ikinci videosu. Bugün sizlerle birlikte bu arabaya öyle bir modifiye edeceğiz ki 30 Ağustos Zafer Bayramı'na özel bir modifiye yapacağız arkadaşlar. Araba mük olacak, mük. Ya o kadar heyecanlıyım ki böyle konuşuyorum. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi bunu uzatalım. Bunu biraz dombili yapalım. Tamam. Bu olur. Buraya. Şimdi kırmızı yapacaktık. Pardon. This is that you I know. My Arkadaşlar böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bir 10 like'ınızı, sadece 10 like arkadaşlar. Ben o kadar 10.000 like istemiyorum yani. Çünkü benim kanalım çok izlenmiyor. İzlemiyorlar. Bari bunu görenler izlesin ne olur. Arkadaşlar yani rengi uyum yapamıyorum. Unutuyorum çünkü rengi. Renk unutuyorum. Şunu şöyle dombili yapacağız. Kısalaştır. Evet arkadaşlar. Yıldızımız beyaz. Şöyle. Yıldızımız da çok güzel ha. Şöyle. Şuraya 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun yazacağız arkadaşlar. 30 Ağustos 30 Ağustos. Allah. 30 Ağustos Zafer Bayramı. Zafer Allah. Zafer Bayramı yazdık. Şunu döndürelim. Oğlum çok şey oldu lan. Kısalaştır ha. 30 Ağustos Zafer Bayramı. Arkadaşlar bu arada bu arabaya daha fazla modifiye videosu gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoda like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar bir tane araba alacağım. Göstereyim size hangi araba. Bak bunu ücretsiz izleyip satın alabiliyormuşuz. Şöyle. Bunu böyle. 37 milyar. 37 milyar buna mı para vereceğim? Direkt reklamla izleyin arkadaşlar. Ama bu da ücretsiz izleyin. Bu da ücretsiz izleyin. Bu da. Bu da. Bu da. Aa, bu ücretsiz izleyin değil ama arkadaşlar. Nerede o benim araba göstereceğim. Hangisi ya? Heh, bu arkadaşlar. 143 milyara alacağım arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar kanala abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Bu arada 30 Ağustos Zafer Bayramınız kutlu olsun. Görüşürüz ve bay bay. Allah.